İlk İnsan Hazreti Adem. Bundan binlerce yıl önce Yüce Allah kendisine ibadet etsin ve tanısınlar, sevsinler diye insanları yaratmak istedi. Dünyayı ve dünyadaki tüm güzellikleri yarattı. Dağları, nehirleri, ormanları, ovaları, denizleri ve tüm canlıları yarattı. Meleklere, ben yeryüzünde beni temsil edecek, işleri benim adıma idare edecek, benim hoşnutluğumu kazanacak bir insan yaratacağım, dedi. Melekler, Allah'ı yeterince yüceltip övdüklerini düşündüler ve insanın niçin yaratıldığını merak ettiler. Yeryüzünde düzeni bozacak ve orayı kana bulayacak bir varlık mı yaratacaksın? Oysa biz sana devamlı ibadet ediyor ve seni devamlı tesbih ediyoruz, dediler. Allah, ben sizin bilmediklerinizi bilirim, dedi. Yüce Allah, Hazreti Adem'i topraktan yarattı. Ona tüm nesnelerin isimlerini ve ne işe yaradıklarını öğretti. Sonra Allah meleklerine dönerek tüm varlıkların ve nesnelerin isimlerini sordu. Melekler, Ya Rabbi, biz senin bildirdiğinden başka bir şey bilmeyiz, dediler. Meleklerin bu cevabı üzerine Allah aynı soruyu Hazreti Adem'e sordu. Hazreti Adem de tüm varlıkların isimlerini ve ne işe yaradığını tek tek saydı. Böylece melekler Hazreti Adem'in üstün özelliklerini gördüler ve hayran oldular. Yüce Rabbimiz meleklere Hazreti Adem'e saygı göstermelerini istedi. Tüm melekler bu buyruğa uydular. Onun önünde saygıyla eğildiler. Ancak meleklerin içinde cinlerden birisi vardı ki, Hazreti Adem'in yaratılacağını haber aldıktan beri içi içini yiyordu. Allah'a ibadetiyle ve saygısıyla çok önemli bir makamda olan bu varlık, şeytan olarak tanıdığımız İblis'ti. İblis, Allah için yaptığı bunca ibadete karşılık içindeki büyüklenmeyi engelleyemiyor, ya Adem benden üstün özelliklere sahip olursa diye kıskançlık gösteriyordu. Yüce Allah meleklere Hazreti Adem'e saygı gösterin dediğinde işte bu düşüncelerle kafası dolu olan İblis bu emri dinlemedi ve Allah'a isyan etti. Yüce Allah neden emrini yerine getirmediğini sorunca, onu topraktan yarattın, beni ateşten yarattın, ben ondan üstünüm, dedi. İblis, kibrinin, büyüklük taslamanın kurbanı olmuştu. Bu, Yüce Rabbimize isyan demekti. Allah bu davranışı bağışlamadı. Çünkü İblis bu hareketinden ne pişman olmuş ne de af dilemişti.
Dahası büyüklük ve üstünlük iddiasını devam ettirmişti. Bunun üzerine Yüce Allah onu cennetten kovdu. İblis Allah'ın emrine isyan etmişti ve artık o bir şeytandı. Allah'tan son bir istekte bulundu. Bana müsaade et de yarattığın bu insanı ve neslini doğru yoldan çıkaracak yolları onlara göstereyim ve onları bu yollara saptırmak için gayret edeyim. Ona göre bu durumun sorumlusu Adem'di ve ondan intikam almalıydı. Yüce Rabbimiz şeytanın bu isteğini kabul etti ve şöyle buyurdu. Benim buyruklarıma uyan kullarımı asla saptıramazsın. Hazreti Adem bir gün yanında tanımadığı kendinden farklı birisini buldu. Cennette yalnız geçen günlerin ardından Allah, Hazreti Adem için eş olarak Havva'yı yaratmıştı. Hazreti Adem ile eşi Havva cennette istedikleri gibi yaşamaya başladılar. Üzüntü ve kederden uzak, ihtiyaçlarının zahmetsizce karşılandığı güzel bir ortamda yaşayıp gidiyorlardı. Yüce Allah'a verdiği bunca nimet için şükrediyorlardı. Ancak bunca güzel nimete karşılık Yüce Allah onlara sadece bir yasak koymuştu. Yüce Allah, Hazreti Adem'e, "Sen ve eşin cennete yerleşip dilediğiniz yerden yiyin. Ancak şu ağaca yaklaşmayın. Sonra zalimlerden olursunuz," diye buyurdu. Şeytan içindeki intikam ateşini dindirmek için fırsat kolluyordu. Adem'den intikamını alacak ve onu da Yüce Rabbimizin gözünden düşürecek, böylece sevgisini kaybettirecekti. Günlerden bir gün şeytan Hazreti Adem'in yanına dostça sokuldu. Allah'ın yasak ettiği ağaçla ilgili ona çok gizli bir bilgi veriyormuşçasına, "Biliyor musun Allah size neden bu ağacın meyvesini yemeyin dedi? Çünkü bu ağaçtan yerseniz melek olacak ve ebedi olarak cennette kalacaksınız. Bunu istemez misiniz? Ben sadece size öğüt veriyorum," dedi. Hazreti Adem şeytanın hilesini sezdi ve onu kovdu. Ama şeytan inatçıydı, tekrar tekrar geldi. Son gelişinde tüm hilelerini kullandı ve Allah adına yemin etti. Hazreti Adem'in aklı karıştı. Bir tarafta Allah'ın emri, öte yandan melek olmak ve sonsuza kadar cennette kalmak arzusu. Hem şeytan yemin de etmişti. Sonunda şeytanın dediklerine kandılar. Havva ile birlikte yasak ağacın yanına gittiler ve meyvesinden yediler. İşte o anda yaptıklarının ne kadar yanlış olduğunun farkına vardılar ama iş işten geçmişti.
Yaratıldıklarından beri ilk günahlarını işlemişlerdi. İkisi de üzüntü içindelerdi. Yüce Allah onların yaptıklarını biliyordu. Ben size o ağaca yaklaşmamanızı ve şeytanın size apaçık düşmanınız olduğunu söylemedim mi? Dedi. Hazreti Adem ile Havva başları önünde, Ey Rabbimiz! Senin sözünü dinlememekle kendimize zarar verdik. Eğer sen bizi affetmezsen, bağışlamazsan biz ziyan edenlerden oluruz, dediler. Yüce Allah, Hazreti Adem, Havva ve şeytana, birbirinize düşman olarak yeryüzüne inin. Artık orada yaşayacak, orada ölecek ve orada tekrar diriltileceksiniz, buyurdu. Hazreti Adem ve Havva cennetten çıkarılıp dünyaya gönderildiler. İşledikleri günah için ağlıyor, tövbe ediyorlardı. Allah onların tövbelerini kabul etti ve onları bağışladı. Hazreti Adem ile Havva dünyadaki yaşam şartlarıyla mücadele ediyor, yiyecek, giyecek ve barınma gibi temel ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyorlardı. Bu arada birçok çocukları oldu. İnsan nesli böylece çoğaldı. Yüce Allah, Hazreti Adem'i evlatlarına peygamber olarak seçti. Onları Allah yoluna iletmesi ve doğruyu yanlıştan ayırt etmelerini sağlamak için buyruklar gönderdi. Ancak insanın sınavı bitmemişti. Şeytan yine insanoğlunu kandırmaya, onu Allah yolundan saptırmaya gayret ediyordu. Hazreti Adem'in ilk doğan oğlu Kabil'di. Kabil, sert huylu biriydi. Hazreti Adem'in daha sonra Habil isminde bir oğlu daha oldu. Habil ise yumuşak huylu, güler yüzlü bir insandı. Kabil çiftçilikle uğraşıyor, değişik sebze ve meyveler yetiştiriyordu. Habil ise çobanlık yapıyordu. Her iki kardeş de ailelerinin geçiminde babalarına yardım ediyorlardı. Hazreti Adem evlatlarına öğütler veriyor, onlara Allah'ın buyruklarını anlatıyor ve şeytanın yoluna uymamaları konusunda onları uyarıyordu. Günlerden bir gün babaları onlardan Allah'ın nimetlerine teşekkür etmek için bir adak adamalarını istedi. Habil, çobanlık yaptığı için hayvanlarından en güzelini seçti, Kabil ise yetiştirdiği ürünlerin en kötülerini adak olarak getirdi.
İki kardeş adaklarını babalarının belirttiği yere koydular. Ertesi gün babaları ile birlikte adaklarını koydukları yere geldiler. Bir de ne görsünler? Habil'in adağı ortada yoktu. Kabil'in çürük meyve ve sebzeleri ise olduğu gibi duruyordu. Allah, Habil'in adağını kabul etmişti. Hazreti Adem, Habil'i tebrik etti. Habil sevinç içindeydi. Kabil ise öfkeli bir halde kendi kendine söyleniyordu ve Hazreti Adem'i suçluyordu. Sen onu her zaman benden daha çok sevdin. Hazreti Adem, Habil'in adak için en güzel hayvanı seçtiğini, onun ise en kötü ürünleri Allah'a sunduğunu, bu sebeple Allah'ın onun adağını kabul etmediğini söyledi. Kabil içine düştüğü bu durumdan ötürü kardeşini de suçluyordu. Ona karşı kin ve nefretle doluydu. İşte bu kin ve nefret, şeytanın Kabil'i kandırmak için kullandığı silah olacaktı. Şeytan, Kabil'in yanına sokularak, "Ne duruyorsun? Onu öldür, ondan kurtul!" diye fısıldadı. Bir süre sonra Kabil bu telkinlerin etkisi altında kalarak kardeşinin yakasından tuttu. "Seni öldüreceğim!" dedi. Habil şaşırmıştı. Allah'a yemin ederim ki sen beni öldürmek için elini uzatsan bile ben sana elimi kaldırmayacağım. Çünkü ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Kabil öfkesine engel olamıyordu. Çok sinirliydi. Yerden büyükçe bir taş aldı ve Habil'in kafasına olanca gücüyle vurdu. Habil kanlar içinde yerde yatıyordu. Kabil yaptığının farkına vardı. Pişman olmuştu. Habil'i uyandırmaya çalıştı. Habil'den ses yoktu. O artık yaşamıyordu. Kabil ağlamaya başladı. Öfke, kin ve kıskançlık onu katil yapmıştı. Yeryüzünde ilk kardeş kanını ilk o dökmüştü. Babasına ne diyecekti? Şimdi ne yapacaktı? Sonunda Allah ona ölmüş kardeşinin cesedini nasıl örtüp gizleyeceğini göstermek için yeri eşeleyen bir karga gönderdi. Yazıklar olsun bana! Şu karga kadar olup da kardeşimin cesedini örtmekten aciz miyim ben? Dedi. Artık pişmanlık duyanlardan olmuştu. Kabil hemen bir çukur kazdı ve kardeşini bu çukura gömdü. Hazreti Adem, Kabil'in yaptıklarını öğrenince ağlamaya başladı. Üzüntüsü hem Habil hem de Kabil içindi.
Evlatlarından biri ölmüş, diğeri de katil olmuştu. Şeytan bir kez daha aldatmıştı insanoğlunu. Kabil, ömrünün sonuna kadar korku ve pişmanlıkla yaşayacaktı.